Mustafa Kemal Atatürk ölmüştü. İşte şimdi onun her şeyden ve hatta kendisinden bile çok sevdiği ulusu, Mustafa Kemal Atatürk'le paylaştığı zamanını ve onu yitirmişti. Saati gelmiş ve durmuştu.
Devletimizin banisi ve milletimizin fedakar, sadık hadimi, insanlık idealinin aşık ve mümtaz siması, eşsiz kahraman Atatürk, vatan sana minnettardır.
Tesellimiz canından çok sevdiği, milletine vermiş olduğu ruh ve şuurun yaşamakta olmasıdır. Kalplerimizde ve benliğimizde yaşadığı müddetçe o asil Türk milletiyle birlikte ebediyen yaşayacak. Atatürk ölmemiştir ve ölmeyecektir. Atamın ölümüne ağlayanlar vardır. Hayır aziz vatandaşlarım, atamız öldü diye ağlamamalıyız. Onun milletimize gösterdiği ışıklı ve temiz yollardan ayrılır ve gençliğe tebliğ ettiği emanete ihanet edersek o zaman